Şimdi bakın ne kadar güzel değil mi? Yani benim çocuklarım, bizim aile geleneği okutulacak bilmem ne. Ama siz bunu dindar kesime böyle anlatmıyorsunuz ki. 15 yaşında evliliği teşvik ediyorsunuz onlarda. Okumamayı teşvik ediyorsunuz. Okula gitmeyi şeytan işi diye anlatıyor sizin birçok hocanız. Sonra bunu anlatıyorsunuz. Şimdi tabii şeye gelelim. Yani bu milleti nasıl kandırdıklarına da. Bu çocuk yaşta evlilik olayı aslında dini bir olay değil. Bu tarihsel bir olay. Geçmiş kültürlerde, pagan dinlerden itibaren hatta kızlar öyle 20-25 yaşına kadar falan beklemiyorlar. Ergenlik dediğimiz buluğa eriştikleri an, yani doğurganlık kazandıkları andan itibaren evlilik söz konusu. Böyle kimse de ya bu çok küçük falan dememiş bugüne kadar. Şimdi küçük yaşta evlilik günümüzün sorunu. Neden? Çünkü geçmiş dönem bugünkü gibi sosyal değil. Kadın bir kere ne yönetimde ne iş hayatında yok. Tarlada bile yok hatta. Çocuk, kadın evinde çocuklara bakar. Yemeğini yapacak, evin düzenini kurar, çadırın ya da obanın direğidir bir anlamda yani. Erkek gider savaşır. Onlar yiyecek bulurlar. Ne bileyim işte ganimet toplarlar ya da tarlayı ekip biçer. Onunla şey olurlar. O tarihlerde niye genç çocuk yaşta dediğimiz ama aslında buluğa ermiş çocuklar, yani doğurgan hale geldiği an tamamen şey, kendi kavminin nüfusunu arttırmak. Savaşlar, bir takım baskınlar hep bu yüzden olmuş. Çünkü sadece kendi kavmi içinde evlilik yapsa bu sefer hep akraba evliliği oluyor. Bu sefer nesil yürümüyor. Onun için işte başka köylere baskın yapmışlar. Evlilik çağında olan, daha hani doğurganlık kazanmış kızları kaçırıyorlar. İşte onlar da bunlarınkini kaçırıyorlar falan. Yani tarih böyle gelmiş. Ve o zaman çocuk yaşta diye bir kavram yok. Yani ne bileyim Asurlularda yok, Mısır'da yok. Geliyorsun işte bizim şeyde de yok, Orta Asya'da da yok. Bizans'ta yok, Roma'da yok, Arap ülkelerinde yok. Yani çocuk kavramı yok. Tek şey buluğa ermiş olmak ve amaç da bu. Ama günümüzde öyle değil. Artık günümüzde kadın sosyal hayatın içinde. Kadın eğitimde var, kadın kültürde var, edebiyatta var, sanatta var, iş dünyasında var, siyasette var, yönetimde var, her yerde var. Böyle bir ortamda düzeni sağlamak için çareler aranmış ve en azından işte kadın, kız ve erkeği korumak üzere bu kurallar getirilmiş. Şimdi bunu alıp sanki daha küçük yaşta evlenmek dini bir kuralmış gibi anlatıyorlar şeye, dindar kesime. Sorun oradan kaynaklanıyor. Bu tuzağa düşen pek çok kişi de o işe karşı olan bu sefer bir din tartışmasına giriyor. Dinimizde vardı yoktu. Ya kardeşim ne dinde var ne bir şeyde var. Bu tarihsel olarak kültürlerde var. Yaşam biçimlerinde var. Ama sosyallik arttıkça Bu evlenme yaşı da daha yukarı doğru çekilmiş çünkü kadın artık hayatın içinde. Batı toplumlarına bakın, Hristiyan toplumlarda da var. Yani kraliçelere bakın ya, 17 yaşında kraliçe oluyor. Kucağında da iki çocuk var mesela. Yani yanlış yerden tartışılıyor. Böyle anlatınca da tepki de gösteren oluyor. Ya işte bilmem ne. Ya ayrı. Bunu biz Cumhuriyet'in kuruluş ilkeleri olarak koymuşuz. Medeni bir yaşamda bu var demişiz. Nokta. Bitti. Bunu artık bundan sonra sosyologlar, tarihçiler tartışacak. Ama bu konu dini değil. Toplumu böyle kandırıyorlar. İşte bu Erbakan gibiler o çocuğu 15 yaşında evlendirilir sanki dini bir gereklilikmiş gibi anlatıyor. O zaman toplumun bir bölümü buna sahiplenmek için işte abuk sabuk işler yapıyor. Karşı çıkıldığı zaman da bunun İslamiyet'e karşıymış gibi anlatıyor. Ben burada söylediğim zaman bunu, vay işte İslam düşmanı. Ya İslam'la alakası yok ki kardeşim. Çok kadınla evlilik de kendi içinde başka mantık taşıyor. Hepimiz biliyoruz. Uhud Savaşı'ndan sonradır. Bütün erkekler ölmüş, kadınlar kalmış. Kadınların korunması için. İşte mesela o olayı Hüdapar dini istismar ederek sahiplenme diye kullanıyor. Kocası olmayan kadınları sahiplendireceğiz lafı o. Aslında o zamanki bir sosyal gereklilik olarak görülmüş belki. Bütün kadınlar, kocalar ölmüş, kadınlar dul. O zaman onlara bir kural çıkartıyor. Şimdi bu da şey değil. Bir dini mutlaka uygulanması gereken ya da kutsal bir olay falan değil. Ama cahil kesime, bu konuda cahil kesime, işte bu adamlar bunu anlatıyor. Ama kendi çocuğuna gelince bak nasıl savunuyor. Birdenbire bizim ailede akademik kariyer. Niye yapıyorsunuz abi akademik kariyeri o zaman kızlara? O insanlara hayır diyorsunuz ama yapma diyorsunuz. Okuyacak da ne olacak diyorsunuz. Bakın 4 yıllık ilkokul eğitimi var. Eskiden 5'ti. 5, 3, 3 gidiyordu. 4, 4, 4 yaptılar. İlkokuldan sonra kızları okuldan alabiliyorlar. Ara verilebiliyor. 2 yıl ara veriliyor. 3 yıl ara veriliyor. 3 yıl ara verdin mi çocuk bir şekilde evlendirdi mi gittin. Şu anda birçok kız ortaokula devam etmiyor. Kontrol edemiyorsun kırsal bölgede. Hatta şehirlerin varoşlarında. O amaçla yaptılar. Hiç olmazsa 5 yıl, 3 yıl. Hayır 4 yıl dedi. Olabilir artık ne yapalım? Kendi kesimine de öyle anlatıyorlar. E canım ne yapalım artık 4 yılda da gitsin çocuk hiç olmazsa rakamları filan öğrensin. Öyle anlatıyorlar. Onun için çok ayıp bir sahtekarlık bu ya. Dindar kesime sanki dinin emriymiş gibi böyle anlatacaksın. Kendi kızlarına gelince akademik kariyer.